Boom, shakalaka boom boom boom. Girl, you cause confusion when you walk in the room. Boom, shakalaka boom boom boom. Girl, you cause confusion when you boom boom boom.
Salam dostlar. Bugün sizlere Türkmenistan'da işleýän intra vpn'iň koduny berjek. Indi intra V P N'imizi açalyň. Açtık dostlar, kodu görkezeyim. Kodumuz şu dostlar. Heh, kodu videonun sonunda koyacak. Şonda göçürüp alırsınız arkayın. Hazır işledeyin. Waiting diye karışalım birazrak. Project diýdem girecek. Öçürüp bakayım. Ve işledi. Dostlar, bir öçürüp yaktım, onu işledi. Indi YouTube girelim. Birazrak garaşalyň. Ve görüşüňiz ýaly açdy. Dostlar, kanalymyz dört ýüz seksen ýedi, seksen ýedi diýipdir, ne? dört ýüz seksen üç agza bolupdyr. Ýagny bäş ýüz agza bolmamyza juda az galdy. Kanalymyza agza bolup, videomuza da like basmayı unutmayın. Ve dostlar, bäş ýüz e, agza bolanymyzda ýüzümi görkezjek we kameraly videolarda e, dowam edip, ýagny olara başlaýas. Dostlar, kodam goýdum, göçüriň we bay bay.